Evet, pazar günü. Ayın ikisi herhalde. Bir tane boz yavru özlerden teke aldık diyelim. Çünkü başka kuş kalmadı. Tek uçuyor şu anda. Böyle çat pat sefer falan yapmaya çalışıyor kendince. Biz de izliyoruz. Bu iki yavru. Bu iki yavru da pırıltılık olarak duruyor orada. Evet. Yeni yeni şöyle yapıyor. Hedefe geliyor. Takla atıyor gidiyor. Değişik bir şeyler yapmaya çalışıyor kafasına göre. Öyle başlıyor bizimkiler. Şu çatıda bir kuş var. Bakın göstereyim. O kuş 2 gün önce sıkta değildi. Çok rüzgar oldu ama taklası çok sık aralıklarla atıyordu. Bir gün gelmedi. Yağmur çamur oldu. Öbür daha gün geldi. Şu ara turuncu şeyin oraya konmuş. Kuyruklarının hepsi gidikti. Kuyruklarının hepsi gidikti. O da orada şu anda duruyor. Bu kuş da az teke oldu yani. Sefere başlar. Kuşları kaldırsam altından uçuma verecek kendini de. Şimdi bir yere gideceğim için hemen çıkarttım yavruları. Onlar da hava alsın. O da gelsin. Ufak ufak buralara sefer mi yapıyor ne yapıyor bilmiyorum. Eğer öbür kuşu önemsemezse buraya inecek. Bakalım. Belki öbür kuşun yanına da inebilir. Şuradaki kuşun. Ya da o kalkıp gelebilir. Çok durmuyor çünkü kuşlar orada. Gel. Genelde benim kuşlar 5 dakika duruyor. Sağa sola bakıyor. Burada yabancılık hissedince bırakıyor. Bu da öyle olabilir diye düşünüyorum. Bakalım ne olacağını göreceğiz hep beraber. Sabah da çok büyük bir tane atmaca gördüm. Bak sefer yapıyor. Hay canını yiyeyim senin. Allah'ına kurban be. Sarı kız. Lan lan lan. Devam et. Topla kendini. Düşeceksin ağaca vuracağım bak. Bak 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 bak. Takladı da yerine iniyor. Bak bak. Aha geçti yine geçti. Gelecek gelecek. Ya oldu olacak da. Biraz üstüne düşmek lazım. Şu aralar vaktim yok abi. İşlerim yoğun. Ya bak hayvan bak kendini kasacak kasacak. Buraya inecek abi. İzleyin. Bu yavru da. Ne yaptığı belirsiz. Benim kuşlar gelir. Taban takla. Devam eder dediğim kuşlar bunlar işte. Havada oynadıktan sonra oyunu böyle başlar. Gelir burada taban takla vurur. 1-2 1-2 böyle böyle böyle. Üstüne koyarak yükseltirler. Direkt aşağıdan yukarıya çıkarlar. Kimi kuşlar yukarıda patlayıp aşağı düşer. Bunlar da aşağıda patlayıp yukarı doğru gidiyorlar. Yani üstüne koya koya. Bir değişik ırkı. Evet o halen gelmedi. Tamam gelmesin.
Ona biraz flexible olacağım çünkü biraz yıprandı o. İnseydi görürdünüz, topallıyor. Halsiz. Kaçmak istiyor yani. Buraya gelince kovalıyorum ya. Uçmak istemediğinden bu hareketleri yapıyor. Hay ya, deli kıza bak ya, deli kıza bak. Yarın bir güzel daha olur ama yarın vaktim olmayabilir. Gösteremeyebilirim onu. İş kovalıyoruz. Mecburuz. Bak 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 bak, geliyor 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 geliyor. Ay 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 canlı yiyeyim. Ay. Bak ya bak. Yavru kuş sürprizlerini severim ya. Yavru dediğin hayvan biraz ateşli oluyor. İnsana heyecan veriyor. O yüzden ne yapacağı belirsiz hayvandır. Ne sağı belli olur ne solu. Baba ta nereden geldi kız. Gel. Hop. Bir yerde takla attı ama nerede bilmiyorum. O kuşun orada durması buna engel olur mu olmaz mı şimdi göreceğiz. Oo. Ah, ah. Gel. Allah'ına kurban be emmoğlu. Bekliyoruz şimdi nereden gelecek, ne yapacak. Benim düzenli bir uçurum saatim yok. Bazen sabah uçuruyorum, bazen akşam. Bak bugün öğleye denk geldi. Öğlen uçuruyorum saat 1-2 gibi. Oo, yukarı çıktı lan, kendini yukarı aldı bak sen. Hadi bakalım. Gel. Adamsın. Fişek yaptı. Göremedik yine. Geliyor. Orada patladı. Alçaldı iyice. Gel. Sesi de çıkmaya başladı aslanımın var ya. Ay canını yiyeyim senin. Ses soluk da iyi iyi gidiyor. Bak. Nerede lan? Sağda solda patlıyor. Güneş çok vurdu ya. Gel. Hoppa. O çatıya mı fişek verdi anlamadım ama. Güneş de gözüme çok kötü vurdu ya.
Gel.
Geliyorum, geliyorum.
<laughs> Orada kuş var. Sen gelirsen korkar senden. Sen korkarsın ondan.
Geliyorum, geliyorum. Kapat.
Hayır hayır. Hay canını yiyeyim be. Kış yok, kış yok. Antrenman yapıyorum.
Sizin arı. Eyvah.
Bofa'da olabilir. Dur ben sana onu birazdan bulacağım. Dur da tam iniyor. Dur ne kışı ya? Hayvan ne zorluklarla iniyor, bu kış kış diyor ya. Maşallah be. Yerine geldi. Şimdi o sıra onda. Gel. Bakalım şimdi o kuşun indiğini gördü. Şu anda tek başına olduğunu ayıktı. Bak, baktı ki aa ne oluyor lan burada dedi. Ben yalnız kalmışım dedi. Hemen atlayacak. Dayanamaz. Sağa sola bakar. Bura neresi arkadaş? Benim evim burası değil. Ben yerime inmeliyim. Yanlış yapmışım diyecek. Ve oradan kalkıp buraya. Hadi bakayım. Komşu da geldi. Komşular da nereden çıktıysa. O seni korkutur ama şimdi ha. Sen onu hemen istiyorsun değil mi? Lazanyanı.
Hemen değil ama.
Oo, kanat sesine bak şunun ya. Of diyorum of. Şöyle ileriye gideyim de sizi. Yo yo yo. Gel. Hı? Aa geldi, o da geldi. Gel. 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 Bak o da geldi. Öyle abi. Ama bak kuşa bakın. Kuyruğu gitmiş. Topallıyor. Yani o yüzden sağa sola düşüyor şu anda. Normalde sağa sola düşmesi yoktu ama başladı. Yapacak bir şey yok. Bu hayvan büyük bir şey atlattı. Yağmur, çamur, fırtına vardı. Bütün gece dışarıda kaldı. Kuyruğu da gitmiş. Normalde hiç kuyruğunu çekmedim bu soyların ben. Böyle de bir video olsun.